Bursa'da kültürden sanata, altyapıdan üst yapıya kadar her alanda çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, kente değer katan isimleri de unutmuyor. 1994-1999 döneminde Bursa'da belediye başkanlığı yapan Erdem Saker'in adı, Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından kendi döneminde kente kazandırılan Soğanlı Botanik Parkı'na verilerek ölümsüzleştirildi. Yeni adıyla Erdem Saker Botanik Parkı'nın isim değişim törenine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, geçmiş dönem Belediye Başkanı Erdem Saker ve eşi Bengin Saker katıldı.
Benim için gerçekten çok heyecan verici bir gün. Böyle bir karar aldıkları için Büyükşehir Belediye Meclisi üyelerine ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma şükranlarımı arz ederim huzurunuzda. Bu vesileyle 100 binlik imar planı çıkararak bu toprakların korumaya aldık. Burası yakın çevre yolunu yaptıktan sonra bunun etrafında yapılaşma olması endişesiyle etrafında bir koruma bandının oluşumunu düşündüm. Ve bu alan ve hayvanat bahçesi alanı toplam 600 dönüm hazineye ait alandı.
Törende konuşan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de kararın mecliste oy birliğiyle alındığının altını çizdi.
98 yılında Soğanlı Botanik Parkı olarak anıldı ama ben de diyorum ki işte gecikmiş bir ifadeyi bugün gerçekten hakkını teslim ederek şu anda sevgili başkanımızın ismiyle yüzyıllarca anılan ve insanların buraya geldiğinde de gerçekten büyük bir keyifle bu ortamı hissederek onu anması arzumuzda böyle bir meclis kararı oluştu ve ben meclisteki bütün arkadaşlarımıza da sevgili başkanım huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Onların da oy birliğiyle alınan bir karardır, onu bilesiniz ve alkışlarla alınan bir karardır.